Oo. Ah, ay. Aa, ey, şuraya.
Edi, Edi, ne seyrediyorsun?
Ah, ah, harika bir film var Büdü.
Ne filmi?
Adı, e, adı Uzaydan Gelen Kovboylar Büdü. Ah! Şuraya bak Büdü.
Edi, Edi, ee, televizyon seyretmekten başka bir şey yapamaz mısın sen? Sabahtan beri televizyonun karşısından kalkmadın.
Başka ne yapabilirim Büdü? Dışarıda yağmur yağıyor, baksana.
Yağmur yağdığını biliyorum ama... Ama Edi, evde televizyon seyretmekten başka şeyler de yapabilirsin.
Sahi mi?
Evet.
Ah, peki ne yapabilirim Büdü? Ah, ah, şuraya bak.
Ha, ne, ne? Ah, ah, evet, başka ne yapabileceğini düşünüyorum.
Müthiş rol yapıyorlar değil mi? Ah, hareketi gördün mü Büdü?
Ha. Okumaya ne dersin? Kitap okumaya ne dersin? Evde bir sürü kitabımız var.
Okumak mı o bilemiyorum Büdü. Şu anda canım hiç kitap okumak istemiyor.
Ya, peki.
Ah!
Ha.
Oh!
Şeye ne dersin? Oturup hikaye yazmaya ne dersin? Bak bu iyi bir fikir. Otur bir hikaye yaz. Evet.
Hikaye mi yazayım?
Evet, eğlenceli olmaz mı? Düşün bir. Tamamen sana ait bir hikaye.
Hikaye yazayım ha?
Evet.
Bu bayağı iyi fikir Büdü.
Evet, evet. <laughs>
E Büdü, hikaye yazarsan bana yardım eder misin? Edersin.
Şey, evet sana değişik fikirler verebilirim. Evet, yardım ederim. Tabii, tabii, tabii.
Ah, güzel, harika.
Tamam.
Hmm, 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 hmm.
Harika. Oh, televizyon bütün gün açık kalmayacak. Ah, çok güzel.
E Büdü, bana yardım eder misin?
Ha? Yardım mı? Şey, tabii, ne istiyorsun? Edi!
Hadi Büdü, hadi gidelim.
Ne yapıyorsun Edi?
Aa, hikaye yazıyoruz Büdü.
Hikaye böyle yazılmaz ki Edi.
Bu birinci aşama Büdü, hikaye yazmanın planlanması. Öyle pat diye oturup hikaye yazılmaz. Önce yazmayı planlayacaksın. Ben de bunu yapıyorum. Anladın mı? Evet, kağıdımız var. Şu kağıdı al Büdü. Hikaye yazmak için kağıdımız hazır Büdü. Kağıda yazmak için kalemlerimiz de tamam. Kalemimizin ucunu açmak için kalem tıraşımız. Evet, silgimiz de burada. Ee, yanlış bir şey yazabilirim. O zaman silgimle sileceğim.
Hı hı.
Bir şey atmamız gerekirse çöp sepetimiz de var. Çöp sepetimiz de hazır Büdü. E, çöp sepetimi gördün mü Büdü?
Gözlerimin içine bak ve bunu bana tekrar sor.
Aa, aa, Büdü çöp sepeti, çöp sepetimi... Aa, aa, bu benim çöp sepetim Büdü.
Elbette senin çöp sepetin Edi!
Aa, evet, evet.
Kafama geçirdin!
Aa, hı, evet, evet.
Hazırsın. Pekala.
E, eğer yanlış bir şey yazarsam kağıtları bu çöp sepetine atacağım, tamam mı?
Harika.
Evet, hmm, ne var?
Pekala Edi, Edi, Edi. Herhalde böylece hikaye yazmanın birinci aşaması tamamlandı.
Çok doğru.
Her şeyi en küçük ayrıntısına kadar planladın.
Evet, hı, evet, evet.
Hazırsın. Pekala. Başla öyleyse hadi.
Tamam, tamam, sonra görüşürüz.
Dur, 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 dur. Nereye gidiyorsun?
Dışarı çıkıp çocuklarla oynayacağım.
Ama neden?
Neden olacak Büdü? Şu anda aklıma yazacak bir şey gelmiyor. Ama aklıma bir şey gelirse yeniden her şeyi planlarım. Anladın mı? Sen yardım etmesen bunu planlayamazdım.
Aa, aa, hı.